Kasem olsun ki sizden evvelkileri de biz çeşit çeşit imtihanlara maruz bıraktık. Em hasibtum en tedhulul cenne ve lemma ya'lemillahu ellezine cahadu minkum ve ya'lemes sabirin. Zannediyor musunuz hemen siz cennete gireceksiniz? Sabredenlerle etmeyenler, sabreden mücahitlerle mücahit olmayan ve sabretmeyenler birbirinden ayrılmadan, imtihana tabi tutularak ayrılmadan cennete gireceğinizi mi zannediyorsunuz diyor Allah Celle Celaluhu. Demek ki siz defaatla eleneceksiniz. Ehli dünya size musallat olacak, eleneceksiniz. Ehli küfür musallat olacak, eleneceksiniz. Hastalıklar musallat olacak, eleneceksiniz. İkbal karşınıza çıkacak. Belki hizmet ederseniz ondan mahrum kalacaksınız. Sizi ikbalden edecekler. Makam karşınıza çıkacak. Dine sahip çıkarsanız belki ondan mahrum edecekler. Siz dini duygu ve dini düşüncenizi ifade ettiğiniz zaman bir kısım makamlara getirilemeyeceksiniz. Ama her şeye rağmen, her şeye rağmen Allah diyecek yolunuza devam edeceksiniz. Musibetler karşısında eğilmeyecek, serfuru etmeyeceksiniz. Biz musibete maruz kaldık deseniz bile sizden evvelkiler 1000 katına maruz kaldılar. Yine onu da Kur'an diyor. Em hasibtum en tedhulul cenne ve lemma ye'tikum meselul lezine halev min qablikum messethumul ba'sa'u ve'd-darra ve zulzilu hatta yekûle'r rasûl vellezine âmenû ma'ah meta nasrullah. İşte orada ela inne nasrallahi karib. Sarsılacak, ırgalanacak, yerinizden yurdunuzdan edilecek, belalarla iflahınız sökülecek. Fakat yılgınlık göstermeyeceksiniz. Her şey bitecek. Bir adım atacak takatınız, imkanınız kalmayacak. Şartlar aleyhinizde cereyan edecek. Zaman aleyhinizde akacak. Fakat yese düşmeyecek, pes etmeyecek, dimdik duracak. Avazınız çıktığı kadar Allah diyeceksiniz. Meta nasrullah. Ne zaman Allah'ın yardımı? Her şeyin bittiği, sebeplerin bütünüyle sukut ettiği, müsebbibül esbabın görüldüğü, nuru tevhid içinde sırrı ahadiyetin zuhur ettiği o noktada vicdanınıza fıslanacak. Allah'ın yardımı yakındır, yese düşmeyiniz denecek. Ela inne nasrallahi karib. Fakat siz bu kadar ırgalandınız mı? Bu kadar ateşler üzerinde gezdirildiniz mi? Bu kadar kafalarınıza ateşten taslar basıldı mı?
Bu kadar canınıza tak dedi mi? Bu kadar hayattan bıktınız mı? Bu kadar usandınız mı? Nebiler gibi bu kadar sarsıldınız mı? Onlarla beraber olanlar gibi bu kadar ırgalandınız mı? İşte o zaman Meta Nasrullah iniltinize karşı, çığlığınıza karşı Ela inne nasrallahi karib. Unutmayın, çok iyi bilin, Allah'ın yardımı yakındır. Bir bahar bulutu gibi başınızın üzerinde dönüp duruyor. Liyakatlı gönülleri çok yakın zamanda o ihata edecek, şimdiye kadar ağlayanları güldürecektir. Güldür Allah'ım, ağlayanları güldür. Başımıza şu anda yağmur yağdırdığın gibi rahmetini yağdır Allah'ım. Yağdır Allah'ım. Belki o kerteye gelmedik ama, Meta Nasrullah kertesine gelmedik ama, biz kullarız, sen sultansın. Bize kusur yakışmıyor. Fakat sana sultanlık, ihsan sahibi olmak çok yakışıyor. Vallahi çok yakışıyor. Billahi çok yakışıyor. Tallahi çok yakışıyor. Bize müstahak olduğumuz şeyleri vererek bizi rüsva etme. Sen sana yakışan ihsan ederek, sana bir kere daha bu işler güzel yakışıyor dedirт bize.